Evet efendim, videoma hoş geldiniz. Bugün Mornye ve Lynae'nin gameplay'leri yayınlandı. Çok bakalım birlikte izleyeceğiz. Güzele benziyor karakterlerin temaları. Bu bildiğiniz gibi Mornye Fusion Broadblade kullanıyoruz. Abi hiç hissettirmedi. Fusion'da Broadblade hissettiriyor. Çok güzele benziyor. Çok heyecanlıyım. Bu da Lynae'nin yeni gelen karakterimiz. Spectro Pistol kullanıcısı olacak. Baya kayak Xilonen gibi bir karakter ama ya Xilonen'e power creep atmış bu da abi. Çok güzel animasyonları. Burada kullandığı motor Exploration aracı olarak geçiyormuş. Çünkü videonun direkt açıklaması yazıyor. Kanat gibi olacak yani bu. Grapple kanat gibi bunu kullanabileceğiz direkt. Utility World'den seçip. FPS modu da var galiba. Belki bu gittiği yer özeldir bilmiyorum. Ama FPS modu da varsa eğlenceli olabilir. Arkadaki tema Fenrico'nun teması. Belki bundan dolayı arkadaki çalan temayı değiştirme ihtimalimiz olabilir. Emin değilim bu konuda. Bu tarz bir şeyler gördüm diyenler çünkü. Geri boss'umuz. Abi baksana şu soldaki gezegen şeylerine, temalarına. Çok sevdim ben Lahai-Roi'yu şu anda. Düşündüğüm gibi iş değil de çok daha güzel olmuş. Bu da Lahai-Roi'daki açık dünya boss'u. Büyük ihtimal. Yani büyük ihtimalle direkt olur yani. Bak direkt karakter full kayak kayıyor. Hiç skill kullanmasına gerek yok yanlış anlamadıysam. Uçuyor, kaçıyor, bir şeyler yapıyor. <laughs>
Don't blink.
Ultisi şey yapıyor. İsmi o spreylerle patlatıyor. Bu da Mornye. Abi çok iyi Mornye de ya. Fusion Broadblade yani ne alaka ben diyor ya burada. <laughs> Bayağı sevdim ben gameplay'i.
Drive safe.
Direkt intro ile şey giriyor. Intro atınca motorla giriyormuş.
Here.
Baksana ona. Boss'un saldırılarını dodge'luyor yanlış anlamadıysam uçarak. Uçarak derken havadaki saldırılarıyla. Çok Mornye de çok güzel ya. Jinhsi'nin gelişmiş hali gibi hissettim ben Mornye'yi. Bayağı bir Jinhsi temasında o şey olmuş. Bu uçuyor da bildiğiniz gibi biraz. Ama daha fazla sürekli uçuyor bu. Belli bir yerde değil. Lahai-Roi karakterlere bomba gibi geliyor benden ne mesela.
And call.
Bam. Abi çok güzel olmuş ya. Ekos düşüyor oralara zaten boss'un. Bundan sonra galiba açık dünyayı mı gösteriyorlardı? Bir bakmıştım ucundan çünkü. Evet. <laughs> Abi bunlar ne çok tatlı. <laughs> Çok garip bir şeye benziyor bunlar. Takip ediyorlar lan bizi bunlar. <laughs> Bu arada. Abi dünya tasarımları harika yapıyor bu adamlar ya. Ha bunlar bizi kaldırıyor mu? Galiba.
Açık dünyadaki puzzle'lardan biri olabilir belki. Bunları toplayacağız böyle yerlerden. Bunlar da işte yukarı çıkmamıza yardımcı olacak da niye bu kadar fazla var bunlar? <laughs> Garip olmuş. Çimen değil herhalde. Müzikler de güzele benziyor. Dur bakalım bir durdurayım hop. Sesi kısak mı acaba sizin için? Belki biraz açabilirim. Hop. Ritimle mi? Aa evet, ritim var bir tane, ritim takip ediyorlar. Den arkadaki ritmi takip ediyorlar yanlış anlamadıysam. Ha, sandık kaçırdı. Sandık vardı arkada bir tane. <laughs> Abi Lahai-Roi çok güzel olacak gibi gözüküyor. Sadece karakteri direkt dünyanın gameplay'ini de paylaşmışlar. Bayağı hoş. Dünya açık dünyasında. Ha bu şey gibi. Lingyang'ın görevi sırasındaki 2D yer gibi. Gerçi şeyde vardı. Inastika'da da vardı bu sahnelerde. Allah tiplere bak. <laughs> Ah bir sandık da, sandık mıydı o? Emin değilim. Altta bir sandık var. Bu arada gerçekten dünya tasarımı çok hoş olmuş ya. Yine. Bu adamlar yapıyor abi. Ben yani mecha kısmına biraz korkum vardı açıkça söylemek gerekirse. Mecha temalı bir şey gelse yani ne kadar iyi olabilir ki diye düşünüyordum. Mecha'yı aşırı fazla sevmiyorum şahsen. Ama bu dünyayı bayağı sevdim şu anlık. Gözükenden yola çıkarak diyebilirim. Evet, peki siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Bence karakterlerin ikisi de gerçekten güzel olmuş. Yani düşündüğünüz şeyleri yorumlarda belirtebilirsiniz. O zaman kendinize iyi bakın efendim. İyi günler dilerim.